Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. 8 Mayıs haftasında Başak Burcu ile buradayım. Bakalım sizi ve aklınızdaki kişiyi neler bekliyor, birlikte bir görelim isterim. Arkadaşlar benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Başak olan arkadaşlarım. Hadi toplaşın, gelin bakalım. Bu hafta sizi ve aklınızdaki kişiyi neler bekler? Önce siz diyerek başlayalım. Arkadaşlar bu hafta bir uyanış var Başak Burcu'nda ama müthiş bir uyanış. Bazı Başak Burçları için şöyle ara vermeden özverili bir şekilde emek vermek, isteklerine karşı başarılar elde etmek gibi durumlar söz konusu olacak. Bazı Başak Burçları için şunu söyleyebilirim ki bir başarıyı kutlayacaksınız ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Ya da ailenizle ilgili bir başarı da kutlayabilirsiniz ve tamamlanmış hissedeceksiniz kendinizi. Evet, benim ailem bu mutluluğu yaşamayı hak ediyordu ya da ben bunu hak ediyordum diyebileceğiniz bir güzellik, bir kutlama, bir tamamlanma hissiyatı hayatınızda mevcut olacak diyebilirim bu haftaya dair. Başak Burçlarında bu hafta baba desteği, baba yoğunluğu, baba sevgisi çok fazla. Her ne kadar hafta sonu anneler günü olsa da baba desteği bu hafta Başak Burcu'nda ya da babaya ihtiyaç duymak, onun sevgisini hissetmek, onun varlığını hissetmek gibi durumlar söz konusu da olacak aynı zamanda. Ve şunu söyleyebilirim ki sizlere duygular konusunda, ilişkiler konusunda sezgileriniz bu hafta çok güçlü arkadaşlar. Ne hissediyorsan, için sana neyi fısıldıyorsa artı eksi hiç fark etmez. Ekstra birine sormaya ya da ikileme düşmeye hiç gerek yok. Tamamıyla iç sesiniz sizin bu hafta en doğru rehberliğiniz diyebilirim. Peki bakalım Başak Burcu'nun aklındaki kişide durumlar ne şekilde? Aklınızdaki kişide bir tık basık bir enerji var. Bir şeyleri bırakmak istiyor, yenilenmek istiyor, yenilenmeye ihtiyacı var. Bu ilişkiden beklentilerini bulamadığını düşünenler var bazılarınızın aklındaki kişide. Karşılıklı bir beklenti var sevgili arkadaşlar. Toparlanma konusunda olsun, aşkı yaşamak konusunda olsun.
Bu hafta partneriniz sizi bir tık uğraştırabilir duygusallıkta. Beklentileriyle uğraştırabilir. Barışma isteğinin adımı haklı olsun ya da haksız olsun hiç fark etmez. Barışma isteğini sizden beklemekle sizi uğraştırabilir. Çünkü o kendini böyle bir kafeste, bir savaş içinde hissediyor. İç savaşı, iç çatışması çok fazla. Kaygısızlık ve uykusuzluk enerjisi çok fazla diyebilirim. Dönüşmesi lazım, özgürleşmesi lazım, dengeyi kurması lazım, kaygılarından kurtulması lazım. Ama bunun için de yine söylüyorum ki haklı haksız gözetmiyor. Size fazlasıyla ihtiyaç duyuyor. Yani beni toparlarsan sen toparlarsın. İyileştirirsen sen iyileştirirsin diyen bir enerjisi ve kafa yapısı olacak aklınızdaki kişinin. Peki şöyle bir bakalım enerjiler nasıl olacak? Öncelikle siz. Arkadaşlar siz bu hafta bir para kapısı, bir iş kapısı açacaksınız. Enerji bu şekilde, yoğunluk bu şekilde. Aşk ve duygu konusunda elim kolum bağlı. Uzaklaşmak isteyen özgürdür, uzaklaşabilir diyeceksiniz. Ve kesinlikle hani böyle yalvarmak, uzaklaşmak isteyeni, bitirmek isteyeni hayatında tutmak bu hafta kesinlikle sizin gündeminizde olmayacak. Giden gider, gittiği yere kadar gider, bittiği yerde biter diyeceğiniz bir enerji olacak burada. Özellikle ilişkisi kör düğüm şeklinde olanlar, eli kolu bağlı hissedenler, şunu söyleyebilirim ki ben sizlere, kendinizi işinize verdikçe, gerçekten duygusallıktan bir tık bu hafta uzaklaştıkça siz kendinizi daha değerli hissedeceksiniz. Aklınızdaki kişinin ise enerjisine dönüp baktığım zaman zafer istiyor, çok düşünüyor, çok ince eliyor, sık dokuyor, muhakeme yapıyor ve yaptığı muhakemenin içinden kendisi bile kalkamıyor diyebilirim. Ne olursa olsun etrafına ışık saçtığını düşünen biraz egolu bir aklınızdaki kişi var. Hep istediği şey galibiyet, hep istediği şey zafer. Haklı olsun, haksız olsun, beslesin ya da beslensin hiç fark etmez. O sadece sonuca bakan bir enerji. Sadece sonuçtaki galibiyeti ve zaferi istiyor. Buna odaklı olacak. Ama dediğim gibi sizler aşka mı yoğunlaşmalısınız? İşe mi yoğunlaşmalısınız? İş, eğitim, kendi hayatınız, kendi aileniz. İnanın ki bu hafta sizi daha çok memnun edecek olarak görünüyor. Peki ben ne yapmalıyım kısmına şöyle bir bakalım. Mesaj ne olur diyelim.
Samimiyet diyor sevgili arkadaşlar. Ne olursa olsun samimi ol, zekanı kullan. Arayış içine girme. Arayış içine girmene gerek yok. Cinsellik mi yaşamak istiyorsun? Samimi bir şekilde bunu hissettir ya da bunu yaşa. Mantığını kullan, zekanı kullan. Bırak seni arayan arasın. Arayan seni bulsun. Ama sen kimsenin peşinden gitme. Kendi duygunu, kendi tutkunu yaşa ve yerinde kal diyor kartlar sizlere. Peki iş, meslek, kariyer döngüsüne şöyle bir bakalım mı? İşte mutluluk var. Yani bu hafta bundan çok eminim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Erdemli bir şekilde, erdemli bir döngüde, mutlulukla, mutluluğu işte arayacak olan bir Başak Burcu enerjisi var karşımda. Şunu söyleyebilirim ki kararlar alacaksınız, kararlı olacaksınız. Bir kredi çekebilirsiniz. Senetle, çekle ilgili bir döngünüz, bir haftanız olabilir. Bu size başarı getirecek. Bu sizi daha da büyümenize, daha da mutlu olmanıza sebep olacak. Aynı zamanda bir beklenti içindeyseniz, işte bir para bekliyorsanız, bir alacak verecek bekliyorsanız bu hafta bu kör düğümünüzün de çözülmesi söz konusu olarak görünüyor. Peki şöyle bir melek mesajı alalım bakalım. Evet. Hiç şaşırtmadı beni mesaj. Sessiz zaman, dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin. İhtiyacınız olan tek şey bu diyor mesaj size. Peki hadi bir de aşk kartı çekelim. Bakalım. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. Buna inan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama var sevgili arkadaşlar bu hafta. Bunu tekrarlayın. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Ama öyle olması lazım değil mi? Sevgi girsin ve sevgi çıksın. Çıkar, menfaat girdiği zaman o zaman olmuyor. O yüzden bu olumlamaya bu hafta sizin de çok ihtiyacınız var olarak görünüyor. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle.